Kardeslerim YouTube kanalı desteklerinizle bir milyon aboneye ulaştı.
Acılarımızı, mutluluklarımızı, sevinçlerimizi paylaştık.
Her gün büyüyen ailemizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Herkese merhaba. Bugün Kardeslerim YouTube kanalımız bir milyon aboneyi aştı. Bizim sevinçlerimize, duygularımıza, üzüntülerimize ortak olduğunuz için hepinize çok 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 fazla teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin ve sevgiyle kalın.
Her gün büyüyen ailemize ortak olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.